Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanımız Sayın Doktor Ömer İleri'yi kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Bu bayrak bizim, kudret bizim. Haydi duymayan kalmasın. Şimdi.
Dijital teknolojiler ve veri konusu şüphesiz hepimizin gündeminde yoğun bir yer işgal etmekte. Sadece son birkaç haftaya baktığımızda dahi ülkemizde ve dünyada dijital mecralara çocukların erişiminden dijital telife, rekabet kurumlarının büyük internet platformları ile aldıkları kararlara kadar geniş bir yelpazede birçok gelişme görüyoruz. Hepimizin malumu internet teknolojileri ve dijital mecralar, özellikle Batı dünyasında faaliyet gösteren teknoloji insanları tarafından ilk ortaya atıldıklarında tüm dünyada iyimser bir hava oluşmuştu. Siber alan adeta bir özgürlük ortamı. Bireyin kurumlara ihtiyaç duymadan sesini duyurabildiği, kendini ifade edebildiği bir yeni dünya olarak tanıtılmıştı. Ancak ilerleyen süreç bu tekno iyimserlik havasını dağıttı. Birey, toplum ve devlet ilişkisinde daha önce öngörülmeyen gelişmeleri hep beraber yaşadık. Özgürlük söylemiyle yola çıkan bu ortamlarda kontrolsüzlüğün, insan zaafları üzerinde yükselen kötücül söylemlerin ve dezenformasyonun yaygınlaştığına şahit olduk. Dijital alanda oluşan, oluşturulan hegemonyayı, yapay zeka çağında geleceği, geleceğin güç yapılarını ve Türkiye Yüzyılı sürecinde Türkiye'mizin bu alandaki duruşunu konuşacağız. Ülkemizde dijital alanın etkin yönetimi noktasında öncü düzenlemeleri dünyaya örnek olacak hızlarda hayata geçiriyor. Nitekim içimizde bazı özgüven problemi yaşayanları ve öğrenilmiş çaresizlik içinde kıvrananları bir kenara bırakırsak artık tüm dünya biliyor ki bu millet, bu devlet inovatiftir, girişimcidir, üretkendir, yüksek teknoloji geliştirmek noktasında iddialıdır. Her şeyin ötesinde bu toplum siber vatanına sahip çıkmaktadır. Bazı akademisyenler bu gidişatı birçok açıdan klasik sömürgecilik sürecine benzetmekte. Görülen o ki geçtiğimiz yüzyıllarda klasik sömürgecilik süreçlerinde ortaya çıkan büyük ölçekli küresel hasarın zenginlik yaratmak adına sömürülen insanların mülksüzleştirildiği, adaletsizliklerle yüzleştikleri sürecin bir benzeri yine hayata geçirilmeye çalışılıyor. Türkiye'mizin teknolojik alanda liderliğinden bahsederken de konunun sadece teknik çalışmaları hayata geçirmekten ibaret olmadığını görmeliyiz.
Konu aynı zamanda yeni dünyanın inşası sürecinde milletimizin ve medeniyetimizin kodlarına uygun şekilde algoritmik toplumların gelişmesi Türkiye, Türkiye yüzyılında adil teknoloji anlayışının peşindedir. Teknolojik gelişimin izleyeceği rota kaçınılmaz ve değiştirilemez bir çizgi değildir. Teknolojiye doğru istikameti vermek elbette hepimizin ama öncelikle siyasetçilerin görevidir. AK Parti kadroları olarak bizler internette kişilerin kimliklerini gizleyerek hakaretlerini yayabildikleri alanları içselleştiremeyiz. Bazı güç odaklarının algoritmik ayrımcılığına, suni olarak oluşturulan yankı odalarına ve bu milletle alakası olmayan birilerinin bu milletin huzurunu bozacak uygulamalarına kesinlikle tamah edemeyiz. Geçmişte sözde bilimin gücü ve uygarlaştırma söylemleriyle meşrulaştırmaya çalışılan sömürgeciliğin bir benzerinin bugün teknolojinin etkileyiciliğiyle hayata geçmesine izin veremeyiz. Bizler biliyoruz ki daha adil bir dünya ancak ve ancak daha adil teknoloji ekosistemleri ile mümkün olacaktır. Bu sürecin baş aktörlerinden biri de Türkiye yüzyılında emin adımlarla ilerleyen Türkiye olacaktır.
Sayın Başkanımız Doktor Ömer İleri'ye kıymetli değerlendirmelerinden ötürü teşekkür ediyoruz.